Şehrin nabzı tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi bakalım sırada hangi firma ve hangi sektör var? Hep birlikte izliyoruz. Merhaba sevgili izleyiciler, sizlere Balıkesir Havran'dan sesleniyoruz. Şimdi de Monteida zeytinyağlarındayız. Yanımızda da buranın firma sahibi Sayın Emre Uygun Beyefendi bulunuyor. Emre Bey, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, bizler de iyiyiz. Sizi öncelikle tanıyarak başlayalım sohbetimize.
Benim ismim Emre Uygun. Uygun Rafine Yağ Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi'nin genel müdürüyüm. Bir aile firmasıyız. Firmamız yaklaşık 1950'lerde kurulmuş, ticarete başlamış ve yaklaşık 5. nesil diyebileceğim bir noktada zeytinyağı ticareti ve imalatıyla uğraşıyoruz.
Burada verilen hizmeti tam anlamıyla anlatabilir misiniz?
Şimdi en kısa anlatabileceğim şekilde biz zeytin ve zeytinyağı üreten entegre bir tesisiz. Bu ne demek? Üretici zeytini tarladan topladıktan sonra biz de kendi zeytinlerimizi kendi tarlamızdan topladıktan sonra bu tesise getiriyoruz. Öncelikle zeytinler kabul edildikten sonra bir kalite sınıflaması yapılıyor. Yani bu gözle yapılan görsel bir sınıflandırma. İyi kaliteli yağ üreteceğini emin olduğumuz zeytinlerle çıkmayacak zeytinleri ayırıyoruz. Zaten tesiste gördüğünüz gibi iki tane sıkım makinemiz var. İyi zeytinleri ayrı bir makinede sıkıyoruz. Buradan bir zeytinyağı elde ediliyor. Bu ürettiğimiz zeytinyağı da gene çekim yaptığınız laboratuvarımızda yapılan analizlerle farklı farklı tanklara ayrılıyor. Ayrılan tanklarda yağlar belli bir dönem dinlendirildikten sonra filtrasyona tabi tutuluyor. Filtre edilen yağlar artık ambalajlamaya hazır. Ambalajlamasını yapıyoruz. Ambalajlama yaparken de aklınıza gelen bütün ambalaj çeşitlerini ambalajlama yapabiliyoruz. Yani ufak şişeden büyük teneke ambalaja kadar hepsini yapabiliyoruz. Bunların ihracatını yapıyoruz. İç piyasada belirli firmalara fason üretimini yapıyoruz. Yani zeytin dalından kopartıldıktan sonra ambalaja girinceye kadar bizim tesisimizde bütün işlemleri yapılıyor.
Üretimden biraz bahsedelim istiyorum. Kapasiteniz nedir yılda ortalama?
Kapasitemiz, yani üretim kapasitemiz yüksek ama tamamen bizim işlediğimiz zeytinyağı miktarı o senenin hasat miktarına bağlı. Yani üretim miktarı, hasat iyi bir hasat yaşanırsa üretim miktarımız yüksek oluyor ama tabii ürün olmazsa otomatikman bizim de düşüyor. Ama yani normalde işlediğimiz üründen çok daha yüksek kapasitemiz var.
Bu arada hem siz ihracat hem de yurt içinde de güzel bir paya sahipsiniz. Nasıl, hangi ülkelerle çalışılıyor ihracat anlamında?
İhracatta en büyük pazarımız Japonya, Çin, Hindistan. Biraz daha az olmakla birlikte Malezya, Güney Kore, Tayvan, Avustralya. Bunlar ana bizim Monteida markamızla ürün verdiğimiz ülkeler bunlar. Dökme olarak da ürün verdiğimiz ülkeler var. Bunlar yani senenin rekabet koşullarına göre ürün verebildiğimiz Avrupa ve Amerika ülkelerine de ürün veriyoruz.
İç pazarda da büyük market zincirlerinde yer alıyor musunuz?
İç pazarda şu an için sadece Makro Center'da, zincir mağazalar bazında Makro Center'da ve yeni anlaşma yaptığımız Metro marketlerde ürün satıyoruz. Bunun haricinde Ayvalık'ta iki tane satış mağazamız var. İnternet satış kanallarımız var. Ve belirli şehirlerde böyle butik doğal ürünler satan konsept mağazalarından ürün verdiğimiz yaklaşık 10-12 tane mağaza var.
Showroom'unuz Ayvalık'ta var. Bunun dışında başka bir şubeniz bulunuyor mu?
Hayır, şu an sadece Ayvalık'ta şubemiz var.
Ürünlerinizi daha çok hangi iç pazarda nerelere gönderiyorsunuz şehir bazında?
Şehir bazında İstanbul, Ankara en başta geliyor.
Başı çeken illerimiz.
Evet, tüketim şehirleri onlar oralara geliyor. Restoranlara, restoran zincirlerine, otel gruplarına ürün veriyoruz.
Peki burada bir toptan satış var ama perakende usulü de çalışıyor musunuz?
Hem toptan hem perakende de satabiliyoruz. Yani perakende satışları daha çok Ayvalık mağazamız üzerinden yapıyoruz. Toptan satışları da direkt fabrika deposundan gönderiyoruz müşteriye. Ama yani ikisine de giden ürünler tamamen aynı ürünler gidiyor.